Bursa Ajansı'ndan herkese merhaba. Halkımıza bugün bu hayat pahalılığında sizleri en çok ne etkiliyor sorusunu sorduk.
Maddiyat.
Başka etkileyen faktörler var mı?
Vallahi maddiyat diyelim. Yani her şey yani. Daha eee, zamın lafı geldi. Daha zam elimize geçmesine bir ay var. Ve şu anda zamı iliklerimize kadar yaşıyoruz. Ta yılbaşından önce. Duyulduğu andan itibaren.
Peki pazar fiyatları?
Pazar fiyatları vallahi kış olduğundan mı bilmiyorum, zam olduğundan mı? Hadi onlar e, yeşillik sebzedir falan e, mevsim etkiliyor ama marketlerimize ne oldu onu da bilmiyorum. Hani marketlerimiz genelde stoklu çalışıyorlar. Ama duyulduğu gibi daha bizim zamı elimize almamıza bir ay, bir buçuk ay var. Hani cebimize girmeden bir buçuk ay önceden zam gördük.
Gidişatımız hiç güzel değil.
Mesela?
Yani geçim gerçekten çok zorlaştı.
Pazar fiyatları nasıl?
Pazara çıkmaya korkar olduk.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok fazla.
Market temel gıda fiyatları?
Hmm, temel gıdalar da evet çok çok fazla. Ee, pazar yerine de marketten gidip e, tane hesabı almaya başladı artık insanlar. Giyim işte ne varsa onu giyiyoruz artık yani şu saatten sonra yeni kıyafet almak bile zorlaştı insanlar için. Yani her şey çok etkiledi. En çok diye bir şey yok. Her şey çok çok etkiledi.
En çok ne etkiledi? Yani etkilemediği hiçbir şey yok ki. Pazara gitmiyorum. Ee, şeye gitmiyorum. Market alışverişine gitmiyorum. Ee, neden diye sorarsanız, çünkü para yok evlenmeye. Evli değilim. otuz sekiz yaşındayım, evli değilim. Asgari ücretle mi? Asgari ücretle, asgari ücret yani e, bence berbat. Şimdi Tayyip Bey'e bir şey söyleyeceğim. Bizi bedavadan cezaevine atacak. Anladın mı? Bedavaya cezaevine girmeye gerek yok. Ama Allah var yani, eğer simit yemek istiyorsa kendi yesin. Bize yedirmeye çalışmasın. Tek diyeceğim bu.
Etkilemeyeni sorsanız daha iyi olmaz mı? <laughs> Evet, her şey etkiliyor yavrum be. Biz emekli insanlarız, emekli paramız yetmiyor. Güzel gezemiyoruz, tatillere gidemiyoruz. Artık şöyle son zamanlarımızı güzel güzel yaşamak istiyoruz. Sağlıklı bir şekilde gerçi ama sağlık da parasız olmuyor. Artık ilaçlarımızı da parayla alıyoruz. Hastanelerden randevu alamıyoruz. Hangini anlatsam ki?
Her şeyi etkiliyor.
Mesela?
Her şey.
Maaşınız yetiyor mu?
Hayır.
Yani en çok pahalı bulduğunuz şey ne?
Her şeyi diyorum yani, gıda üzerinde olsun.
En çok gıda mı?
Evet. E ben pazara çıktım yok ki. Markete gittim yok. Asgari şey, emekli maaşına geçim yapıyorum.
Ne kadar alıyorsunuz?
on üç lira. Yetiyor mu? Kiracıyım. on üç lira kira veriyorum. Elde var sıfır. Hem de nasıl? Bir karton yumurta yüz seksen lira olur mu? Olmaz. Ama giyim zaten yanaşılmıyor. Yani hayat çok kötü.
Vallahi ne etkiledi? Herkesi ne etkilediyse bizi de o etkiledi.
Pazar fiyatları nasıl sizce?
Pazar fiyatları şu anda yüksek.
Alışveriş yapabiliyor musunuz?
Yapıyoruz. İşte emekliyiz. Bir de başka yandan iş yaparsak yapıyoruz. Başka türlü olsa yaparız. Evet.
Vallahi her şey etkiliyor abla beni ya.
Tam adamına sordunuz.
Eve gidemiyorum. Mesela ne bileyim abla, dışarı gezmeye çıkamıyoruz yani. Bir şey yapamıyoruz.
Yeme içme fiyatları nasıl?
Of, onlar zaten abla uçmuş ya. Hiçbir şey yemiyoruz yani dışarıda. Abla valla yani kız arkadaşımıza dışarıya çıkamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Yani sosyal aktivitemiz ölmüş. Yani çıkıyoruz burada sokakta soğukta dolaşıyoruz işte. Mahalleye gidiyoruz, mahalle takılıyoruz. Yani öyle gidelim sur yapıda işte kentte mentte takılalım yok yani, paramız yok. Her şey pahalı olmuş. Asgari ücret zaten yirmi iki bin oldu. E, asgari ücret yirmi iki bin lira oldu da abi. Zaten her şeye pahalılık geliyor yani. Yani cebimize kalan zaten şurada yedi yüz lira para. Hiçbir şey yapamıyoruz yani.
O da eve gidiyor kiraya.
He. Yani çalışma isteği kalmıyor insanların.